Maşallah. Ariç Fatma किधर है? Diya. Ariç.
पीछे हो ना, वो खुद ही मारेगा, पीछे हो।
Havuç, bezelye ve patates yemeği yapacağım arkadaşlar. Karışık sebze yemeği. टमाटर भी लेनी है, टमाटर. Hatta kilo टमाटर दे दो. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Günaydın, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Günaydın Firaze. 3 gün tatilin ardından bugün yine okul başladı. Çelo. Cuma günü tatil olmuştu. Cumartesi zaten tatildi. Pazar da tatildi. Şimdi bir diyorlar biz taşıyacağız çantaları, bir bana veriyorlar. Kidar जा रही हो, किधर जा रही हो sabah sabah sabah? Sabah sabah nereye gidiyor bunlar? Aco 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 idra. Şimdi bir şeyler alalım, ondan sonra direkt okula devam. Evet, şimdi arkadaşlar çocuklara bir şeyler aldık. Direkt yola devam ediyoruz. Gerçekten çok zaman harcatıyorlar bize bakkalda falan. Ariç Fatma, bir çantanı giyiyorsun bir çıkarıyorsun, anlamadım ben seni bugün. Bir diyor ben taşıyacağım, ondan sonra bir diyor sen taşı anne. Öyle yani. Bu arada bugün saat 6, 7'ye çeyrek vardı uyandım arkadaşlar. Daha 7-15 dakika falan vardı. Ve bayağı bir hava böyle içeride de serindi. Gerçekten. Hatta çocukları koltuğun üstüne yatırdım hani uyandırayım diye. Üstlerine birer tane şöyle bir şeyler de vermiştim hani üşümesinler diye. Biraz soğuktu. Şimdi biraz daha normal ama güneş falan yok. Biliyorsunuz artık havalar değişiyor. Türkiye çok soğumuş gerçekten. Benim ablamın çocuğu da hastalandı. Annem de hasta. Herkes hasta. Allah herkese şifalar versin inşallah. Öyle yani. Bu arada çocukları bırakıp markete gideceğim. Marketten nohut yemeği alacağım kahvaltı için. Dün yemek yapmamıştım o yüzden. Ya gel karıya ablok çelo. Sabah sabah Allah'ım ya, hiç bitmiyor çocukların oynamaları falan. Arkadaşlar çocukları okula bıraktık. Ben şöyle nohut aldım biraz. Şimdi Rabia yenge salatalık alacakmış. Salatalık almaya geldik. Ve şu adamın gerçekten sebzelerine bayılıyorum. Baksanıza hep yerli, böyle yerli yerli şey yapıyor, diziyor. Bayağı emek harcıyor bakın.
ਅਨਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਆਂਦੇ, ਖਾਇਆ ਕਰੋ।
Meyveleri de çok güzel. Narlara bakın kocaman.
ਐਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦੇ ਦਾ ਅਨਾਰ ਨਾਲ।
Allah bereket versin. Bak. Bak gördün mü? Narları kocaman kocaman. Çok güzel gerçekten. Daha bir sürü sebzesi var, adam dizecek bunları da.
चंद दिन की बात है, दुनिया छोड़ जानी है।
Allah bereket versin de.
कोई यहाँ पे नहीं रहेगा। हमारे वालिदैन दादा।
Arkadaşlar ben eve geldim ve hiç böyle bir şeyler yapmayı düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz bu aralar yine geç uyuyorum TikTok canlı yayın yüzünden. Şimdi direkt uyuyacağım, dinleneceğim. 12.30'da inşallah çocukları almaya gideceğiz. Aslında kahvaltı yapayım diye düşündüm ama şu anda canım bir şey istemiyor. En iyisi kalkınca hep beraber kahvaltımızı yaparız. Bana iyi uykular, ondan sonra inşallah uyanıp çocukları almaya gideriz. Rana ile Muhammed Emre'yi de kaldırırız, kahvaltı yaparız. Maşallah. Froza. Good. Maşallah. Ariç Fatma किधर है? Diya. Ariç. Arkadaşlar çocukları aldık şimdi. Bu arada ben saat tam 12'de uyandım. Biraz oyalandım 12.30'a kadar. Ondan sonra kızları almaya direkt geldim. Çocuklar da kavga yapıyor sabah sabah. Tartışıyorlar. Şuradaki çöpleri kaldırsalar çok iyi olacak ama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu arada ne yapıyorsun?
Hiçbir şey iş yapıyor.
Tatlım. Neden gülmüyor tatlım?
Biliyorum.
Gül, gül bakayım.
Yorgunum biraz, iyi değilim ya.
Neden iyi değilsin?
Bilmiyorum.
Söyle.
Uykusuzluktan.
Ha?
Uykusuzluktan.
Hı hı. Öyle mi?
Aynen
Al, bunu da al.
erken uyuyup erken uyanamıyorum.
Aynen, bu da doğru.
Sürekli uyu uyan uyu uyan. Öyle oluyor.
Bu arada çocuklar burada oynuyorlar. Ye kitne ka hai? Bu ne kadar? Bu ne kadar? Kitne ka hai? Ha? 20 lira. 20 fazla. Bakın bakın. Bu dukan kırıldı. Bunun dukansı kırıldım. Bu.
Kavga yapıyorlar hem oynuyorlar.
Bakın. Ne kadar kötü bir şey ya bu.
Bu diyorum bana neden oynatmıyorum. Şimdi ben bakacağım bunlara. Upar upar de de. इधर रखो, इधर आप ही को रख के दे सारी। जल्दी कर जल्दी।
बाबा जगह खिलौने लेके आओगे, लेता लेके आओगे?
आपको नहीं मैंने लेके देना। Senin için ben almayacağım hiçbir şey.
खिलौने लेके जाओगे?
Hı.
अरे पीछे हो जाओ, पीछे।
Hayır, sana yok. Sana yok. Sen şey yapıyorum. Piço. Bak. Diyorum ben de yapmak sana.
अरे वो वाला खेले।
चलो आप ही को चीज़ें ऊपर रख के दो सारी। जल्दी करो।
रुको, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
पीछे हो ना, वो खुद ही मारेगा, पीछे हो। Oo. Evet, şimdi bir çocuklara bakayım. Arkadaşlar böyle bir şey var. Biz kahvaltım gibi yemek falan yedik. Kahvaltı yaptık. Diyor ki ben geldik ha. Bu arada çocuklar benim benden izin aldım. Yani biraz dışarı gideceğiz.
बाबा
İdar al. Ben terlik neden giymiyorum seni Emre? Bak şişe. Çok uzak mı gidiyor? Al. İç şimdi. İç. Bak diyorum orada koy. Evet. Çünkü Muhammed Emre'de bakıyorum biraz. Çocuklar zaten biraz sonra işe gidiyor. O işe diyorum. Kursa gidecekler. Haydi birazdan gelin içeceğiz de. Tamam. Sen de oyna.
Arkadaşlar şimdi Rana çocukları kursa bıraktı ve ben her ne kadar iyi olmasam da ayakta kalmaya çalışıyorum. <laughs> Geceleri uzanıyorum, uykum gelmiyor, tamam mı? Ondan sonra saat 2-3'e kadar uyanık kalıyorum. Sonra uyuyorum, sabah okula zor kalkıyorum. Ondan sonra uykulu bir şekilde çocukları bırakıyorum. Hep böyle oluyor. Sonra geliyorum, sonra uyumaya çalışıyorum, yine uykum gelmiyor. Sonra yine 2-3 saat yani 2-3 saat sonra uykum geliyor. Bu nasıl bir şey ben anlamadım. Uyku düzeni diye bir şey kalmadı bende gerçekten. Şu havaya bakın, sapsarı olmuş hava. Muhammed Emre nerede?
Bak bak bak, küçük adama bak sen. Manava gideceğiz, bir şeyler bakayım vallahi. Yemek de yok evde, yemek yapmam lazım. Uyku düzenim mahvoldu gerçekten. Neden bilmiyorum. Uyku diye bir şey yok yani doğru düzgün.
Düzenim bozuldu.
Düzen yok ki zaten Rana. Düzene bak. Bu mu düzen yani?
Uykularım kırık.
Hadi gel gidelim ya. Muhammed Emre acı. Tam manava gidiyorduk arkadaşlar. Armut Rana dedi alalım da ben dedim al dedim madem. Bundan sonra manava da gideceğiz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Bugün Lahore o kadar sisli ki anlatamam. Şu sise bir bakın. Bütün gün bugün sis vardı havada. Değil mi Rana? Biz de eve geldik tamamen. Bizim buradaki siteden alacağız sebzeyi. Hadi gidelim.
Bak orada da bak.
Burada neden böyle bir temizlik var ben anlamadım. Kim gelecek yine? Tin pahalı dedi. Köpeğe bakın siz. Böyle bir yemek havuç, bezelye ve patates yemeği yapacağım arkadaşlar. Karışık sebze yemeği. Tomato bile niye tomato? Hatta kilo tomato dedi.
Evet Neslihancığım, merhaba sana yeniden. Birkaç saat sonra.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hı. Bu arada sana ne oldu ya?
Bugün
Bence nezir oldu bence.
bilmiyorum Rana. Bugün çok moralim bozuktu, üzgündüm böyle, kendimi hiç iyi hissetmiyordum arkadaşlar. Bilmiyorum ne oldu ne olmadı.
Bence öyle oldu.
Ancak şimdi uyanabildim böyle. Bütün gün çok kötüydüm. Gerçekten her yerim ağrıyordu. Bir de uyumak istiyordum hep. Şimdi kalktım dedim yemeği yapayım bari. Zaten sebzeleri doğrayıp hazırlayıp ondan sonra biraz uzanmıştım. Şimdi de bir taraftan Rana sağ olsun bulaşıkları yıkadı. Biraz yardımcı oldu bana, sütü kaynattı. Süt alıp geldi çocuklarla. Ben de çocuklarla biraz oynadım. Onlar da sıkıldılar, kapının önündeler ama sen yine de dikkat et, olur mu?
Olur.
Sen bence git bir 10-15 dakika onlarla beraber otur dışarıda.
Okey.
Bir sandalyede, ondan sonra zaten içeriye alırsın onları, biraz oynasınlar.
Tamam.
Arkadaşlar nihayet bugün yemeğimi de yapmaya çalıştım ve oldu gerçekten. Bugün her şey bana imkansız geliyordu. Neden bilmiyorum. Her şey zor geliyordu, sıkıcı. Böyle hiçbir şey canım istemiyordu. Hiç keyfim yoktu gerçekten.
Hala ev dağınık ama evi de halledeceğim artık. Ariç Fatma. Kızım ne yapıyorsun? O damacana çıkma dedim sana. Bir onu düşürüyorsun, bu birini düşürüyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Zaten canım sıkkın. Of. Ay Allah'ım sıkılıyorum ben de diyor anne. Sıkıldım evde diyor. Ben ne yapayım sıkıldıysan? Nereye getireyim seni şimdi? İşlerim var benim. İşim olmasa diyeceğim tamam getireyim dışarı. Biraz gezelim. Hadi hiç Fatma yapma böyle Allah'ını seversen. Gel biz beraber evi toparlayalım. Hı? Anneye yardımcı olayım. Ariç. Acam gari kakaları utattı. Arkadaşlar en son yemek oldu. Yemek yedik. Çocuklara yemek yedirdim. Yemek yediklerinin üzerinden nereden baksanız bir 2 saat geçti. Ve şu anda ancak şu anda video çekebiliyorum. Size bahsettim bugün böyle moralim hala bozuk. Böyle canım sıkkın. Bilmiyorum. İyi hissetmiyorum kendimi böyle. Bayağı bir moralim bozuk. O yüzden video da çekemedim doğru dürüst. Gösteremedim de yemek yediğimizi. Şimdi çocuklar da süt içiyorlar. Muhammed Emre ne yapıyorsun? Süt içiyor çocuklar arkadaşlar. Yanlarında da dilimli ekmek yiyorlar. Ali Fatma'da reçel de süreceğim. Sür dedim. Öyle. Bugünkü videomuzu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. En azından bana destek olmak için. Onun dışında kendinize iyi bakın. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşürüz.